Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte döner efsanesi oynayacağız. Arkadaşlar döner efsanesine en ama 45 görüntülenme gelmiş. Arkadaşlar buna like isterim artık. Arkadaşlar buna 15 like gelirse, bu video 15 like gelirse döner efsanesine devam edelim. Yoksa Brawl Stars'ına devam edeceğiz. Clash of Clans oynasam mı diye düşünüyorum. Ama vazgeçtim Clash of Clans'tan. Hadi başlayalım. Mükemmel bir 4 kişi. 4 kişi. Şimdi 7 kişi. Duvarı birazcık kırarız. Bu duvarı yıkarız. Ve 6 müşteri olur. Uyansana. Uyan lan. Neyse. Şu an için kasıyor. Bu 5 saniye dolunca çok güçlü oluyor. Gel gel. Gel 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 gel. İlk gelen müşteriye para. Cini veriyoruz. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Koş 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 koş. Koş koş. Reisim be ya. Reisim gel. Benim en sevdiğim siparişçim. Gel. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Gel gel. Tek gel. Yan adam şimdi. Benden tek yersen yani. Gel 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 gel. Ulan hamsi tuttum seni. Uyan. Yersin sana bir bok yok. Bok yok sana, bok bok. Ayıp değil mi Arap abi? Sen benim zorluğumu görüyorsun burada. Hani iki tane döner nedir abi? İki tane döner nedir be ya? Burada zorluk çekiyorum. Şunlara bakmıyorum. Çünkü şunlar 4 ve 4 ve 3. Ben 4 ve 3 şeyimi sevmiyorum. İlk gelenlerden. Nereden bu? Çocuğum al şunu. Abla sen de istiyorsundur. Abla sen kola istiyorsun. Sen bunu istiyorsun. Küçük şey niye yapıyorsun? Şey yiyor ama neyse. Gım bim. Abladan parayı alalım. Fakirlere özel. Tamam. Çocuğum sakin. Amca. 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 Doldur lan.
Gaga bam. Döner efsanesi. Abim ne var ya, sen neden oynuyorsun? Abim çok iyi. Bu hep istiyor. Oh my god man. Bu reis. Man reis man. Bu adam reis. Kardeşim seni geldik. Kardeşim. Kardeşim bok yağlı istiyorsun. Kardeşim bok yağlı istiyorsun. Bol yağlı. Kardeşim diyor ki dakika sana bol yağlı yiyeyim. Benim boyum olsa da bir anne seni kaldır. Bir anne. Benim boyum olsa da bir anne seni kaldırır. Bir anne. Benim boyum olsa da bir anne seni kaldır. Bir anne sen kızı ya. Sen benden. Aman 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 aman. Ben senin boyum bir anne bana kaldırırım. Bir. Senin benim boyum bir anne kaldırırım. Bir anne. Benim boyum olsa da bir anne seni kaldırırım. Bir anne. Benim boyum olsa da bir anne. Benim boyum olsa da bir elli kaldırırım bir elli. Benim boyum olsa da bir elli. Rap abimi çağırıyorum bir elli. Benim boyum olsa da bir elli kaldırırım bir elli. Benim boyum olsa da bir elli. <laughs> Şarkıya taktı. Dişim o kadar iyi ki gün bittikten sonra benim çıkma çıkma bu <laughs> şarkım. Gün bittikten sonra arkaya gelmesi gereken şarkısı şu şarkı. Arabik Muhammed abi. Arabik Muhammed. Sana para yok. Yani senin paran yok. Sana yok ya. Boş. Kaplama yer. Man. Aura. Kardeşim. Kardeşim. Sen iyisin ama sen de iki tane sıkıntı var. Sıkıntılı eşya istemişsin kardeşim. Şimdi ben sana nasıl yetiştiririm ya? Yetiştiririm onu imkansız. Ben bunu yetiştiririm. Çocuk. Çocuk daha şey istiyor, tamam. İlk önce bu çocuğa verelim hızlıca. Bir şekilde bam. Sana da vereyim şunu. Bum. Bada bam bam bada bam bada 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 bada.
Kalk kalk kalk. Kalk lan. Elim acıyor. Öyle bir basıyorum ki. Ama bir tane bir şeyle basıyorum. Garip bir şey. İşte ben kendim bir tane kalem uydurdum. O kalemle hala yapıyorum. Her şeyi yapıyorum o kalemle. Is man. Is all man. Kardeşim sen adamın dibisin ko. Tabii ko. Bir şey mi eksik? To tell var. 50 amına ko. 600 TL'de. 91. 1 TL Acaba 14 olacak mı yoksa artı 1 TL fazla verecek. Bin kaç ama? Ama da bir keseyim. Arkadaşlar 1037 verdi. Hep benim hesaplamalarımı yanlış. 1037 verdi. Oh my god man. Oyunun %72'sini bitirmişim. Döner 15 TL TL T T TL. Döner 15 T TL. Ama bakıyoruz. Artık yeter. Münake de değer a a a bati bati bo. Ne söyledim bile farkında bile değilim be ben. Söylüyorum. Şıkkın tabii ki de bu. Daha yavaş, çok yavaş ya. Arkadaşlar son bir tur atacağız. O turun sonunu göstereyim işte. The Shower 50. Arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden. Artı 300 lira aldım.
Ne apıtı apatı.
Arkadaşlar bütün paramı şimdi sizlerle birlikte bir şey harcayacağım. 7 dolar toplam oyuna göre. Gel, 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 gel. Arkadaşlar kaç tane alabilirim tahmin et. Kanka 35 oldu. 100'den fazla olur ya. 800'de 64'ü falan görüyor.
Para var ya bana ver.
81.
Ana pat.
Oha lan, 178 ne? 5 dolar olsaydı.
The
İlk zamanlarında 5 dolar.
boy.
Arkadaşlar görüyorsunuz. 178 TL. Hadi görüşürüz.